Arkadaşlar selamun aleyküm, yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah, sağ olun. Sizler sormadan ben her zamanki gibi cevap veriyorum. Bizlerdeyiz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bir deli dereye taş attı. O taşın arkasından hepimiz gittik. Tuttuk. Şeker pancar ekmeye başladık. <laughs> Allah'ın izniyle. Altı motor.
Şeker kamışı.
Şeker kamışı ekecek. Teşekkür ederim Fakıcığım, aşağıdan spoiler verdiğin için.
Rica ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim yavrum.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce her zamanki gibi biliyorsunuz ne yapmamız gerektiğini. Ben tekrar ediyorum gene de yeni izleyen arkadaşlarım için. Videonun like tuşuna basıp abone ola tıkladığımız zaman işlem tamam. Ben çok mutluyum. Bunu yaptığın zaman yok böyle bir şey yani, o derece. Diyerekten Discord kanalımın da aşağıda linkini bırakıyorum. Oraya da gelirsen daha mutlu olurum. İşlem bu kadar ya. 10 numara 5 yıldız. Arkadaşlar fazla konuştuk. Çok konuştuk. Ne yapak? Başlayak.
İcraata geçelim. Çalıştır makinaları.
Aynen öyle. Benim motor nerede?
Şurada dolduruvereyim ben önce. Salim Bey biner. Tamam, doldurabiliyorum bir dakika.
Geç abi. Sıradan geç abi. Eskimez geç. <laughs>
Makineyi takma makineyi.
Samet sen bekle abim.
Tamam abi.
Aslında önce Samet'in çıkması lazımdı da.
Herkes bir palet alsın. Yetişmez yoksa. 2100 alsın bıraksın.
Lan bunu nasıl açıyor? Ha.
Samet sen atmaya başla.
Samet çıkamadı ki evden.
Öteki taraftan çıksın.
Samet dolan öbür taraftan.
Ne oldu, yüklenmedi?
Samet'i bir salın.
Doldurmuyor.
Abi ben şu aradan geçeyim hemen şurada.
Salim Bey düzeni yapar mısınız?
Hemen geliyorum.
Hakan bir ileri bak. Ha.
L yapalım. L'ye basalım lütfen. Samet ne oldu?
Gidiyorum abi, gidiyorum gidiyorum.
Çöktün zannettim lan.
Samet o bize engel olmayacak bir şekilde o naylonu bir yere çıkar.
Lop lop lop. <coughs>
Hadi gülüm.
Fırfırı dolu mu? Doldur fırfırı artık.
Naylon orada kalsın Samet.
Naylon kalsın burada. Naylon burada kalsın.
Çıkar naylonu, yanaş buraya.
Kim doldurmadı lan?
Ben kaldım Salim.
Bir dakika bir dakika.
Bir kişi daha doldurmamış arkadaşlar. Cemal Bey.
Ben doldurdum.
Kim doldurmadı?
Bir palet fazla var burada.
2, 4.
Olabilir arkadaşlar. Hepimizde var.
Doldur doldur.
Ben o zaman fullüyorum.
Fulle.
Fulle sen.
Full abi o zaman.
Samet'ciğim sen başla gübre atmaya.
Biri daha gelsin.
Makinayı açın abi. Açmayı unutmayın.
Ya sen Ahmet devam et, devam et.
Tamam tamam, bura bende.
Allah bismillah.
Allah'ın izniyle. Cemal Bey ne oldu?
Ne oldu?
Makinem çalışmadı gibi gördüm de. Bakın arkadan itiyor bizi girek diye. Bekleyelim arkadaşlar.
Bacak bir dakika.
Bunu arkadaş tekçe patlatma gibi lan bu. <coughs> Aha makine.
<laughs> Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
Makinalar.
Bunu ekebilecek burada şu an 3 tane motor var.
Siz canınızı sıkmayın arkadaşlar. Ben şimdi canavar gibi giderim ama Sarı Bey yol verirse bana.
Abi bir dakika.
Bunu biçerken de tekstur olarak biçiyoruz diye biliyorum.
Arada kaldı.
Evet iki tane.
İş olmaz.
Ne oldu? Nerede kaldınız? <laughs>
Kardeş ben <laughs> geliyorum da. Koskoca 170 beygir motorla gidemiyor bizim Sarı Bey ya.
Abi makine yokuşa geldi, dur.
Valla
Ben evle kalacağım. Evle kalacağım mecbur ya.
bir evle kalman lazım yoksa ekemek biçemek ya.
Olmaz yoksa. Aha.
Evle kalmasan da öbür yastık başından dolansan uzun mu olur?
Yok.
Lan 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 lan.
Gübre atıyor, gübre atıyor ya.
Hmm.
Yastık başından geliversin.
Aldım bile. Hem birbirimizle yakın gider gelirik ya.
Benim motor canavar gibi ekiyor ya, sorunsuz. Sarı Bey.
Benim motor badanaş çekiyor.
Allah bir sıkıntı yok kardeş. Biz boşa egzantrik attırmadık bu makine. Lan buraya niye ittiniz? <laughs> Kim makinayı kaldırmayı unuttu.
Benden önce şey döndü orada, Cemal döndü.
Ben.
Daha orayı da ekecek de kardeş, makinayı kaldıraydın iyiydi. Allah'ın izniyle bugün saat 8 olmuş. Her yere ekebilir miyim ola?
Aha niye arkama girdin?
Manyak nereden geleydin?
Ekilir abi.
Yan taraftan giren de.
Ne bileyim girdim ben. Benim arkamdan gelen yandan girsin. Eskimez ne oldu kardeş?
Kardeş motorun çift çekerinde bir sıkıntı var. Atıyor bazen de.
Allah Allah.
Tam çıkamadı ya.
54-57'ye binsen JX110 böyle depeder seni Şula Bey.
Sen motor bence yanlış alırsın, bu 54-50'de.
<laughs> Bana da öyle geliyor kardeş, 54-10 gibi.
Bana öyle geldi yani. Bakayım abi.
Bakar mısın ya, Fakıya yapıştı.
Aynen. Motoru sürüyor, ben şu motora bir baktırayım da gelim hele.
Baktır kardeş sen. Şuradan ben izden gireyim ya. Karşımdan gelen yok değil mi?
Ben varım ben.
Benim arkamdan girecek.
Yok kardeş buradan giremedik. <laughs> Bak.
Burada bir yarım bırakmışsınız, oraya alayım dedim.
İyi etmişsin kardeş.
Egzantrik gene mi sıkıntı yaptı Sarı Bey?
Aynen öyle.
Lan bizim adamla tohuma gönderdik daha gelemedi lan kardeş.
Geldim ben buradayım.
Allah Allah. Pardon kardeş kusura bakma.
He.
Abi hemen bu soldaki tarlaya giriyorum değil mi ben?
Yok yok karşıdaki tarla.
Alt karşıdaki. 3 parça zaten ya.
Ha, tamam abi.
Şuraya ekmiyor mu Cemal?
3 parça işte. 1, 2, 3.
Benim yerde var.
He pardon.
Benim yere ekmeyecek mi kardeş?
Unuttum ben ya. Ne bileyim ben atladım, sen de sonra dedin ya.
Dedin kardeş ekek dedin, güzel getirisi varmış dedin. Para kazandırıyormuş dedin. Bayiliğini aldım dedin. Dedin de dedin. Öyle olunca ben de dedim ki kardeş ekek o zaman yani. Akşam kahvede otururken övüyordun bize şeker pancarını. Şeker kamışını pardon pancarını diyorum ya. Benim bir parça daha yer var. Oraya şeker pancarı
Ahmet Bey.
Abi 43.
ekesim var ya.
Efendim.
Ahmet Bey yanaşıyorum.
43 değil mi abi?
Yanaş.
Daha var da sen gidip gelmen için doldurak. Herkes yas başına doldursun.
Abi 43 değil mi?
He he abim hemen ön tarla ön tarla.
Tamam.
Buna ot zehri sıkmak lazım mıymış buna?
Yok yok.
Kendi bir ot zaten. Lan kardeş bunu görünce patates ekesim geldi yalnız benim ya.
Onu da
Erkek kardeş. Erek Bey düşünüyor patates.
Vallahi kardeş ben de ekerim.
Doldunuz mu?
biz de doldurun şu ya, iki yarım makinede dolar.
Aga makinası pahalı. Onun makinasını ortaklaşa alak senden. Erkek.
Alak kardeş. Olur bana uyar. Devam et şula.
Hı.
Bizim sarı sen bu motoru sat kardeş sat. Bu motor sağ.
Ya onun egzantriğinde sürekli bir problem oluyor ya.
Yok ya, niye satayım?
Ufakı doldurdun mu?
O ya satsın be kardeş, yeni motor alsın daha iyi.
Ya yok, onun yenileme gelecek zaten.
Ha benim 110'luk iyi ki almışım vallahi 110'luğu.
Ara işi yapıyor. Bütün işi yapıyor. Ağır işi yapıyor. Her şeyi yapıyor.
Bana hayırlı olsun demediniz bu arada.
Ama
Kardeş ben onu eşten dosttan akrabadan birinden getirdim sandıydım vallahi.
Yok kardeş, ekim işlerinden sonra dedim alalım bir tane.
Adam para basıyor ya.
hayırlı olsun kardeş.
Hayırlı olsun kardeş.
Hayırlı
Sağ olasın.
Hayırlı olsun abi.
uğurlu olsun kardeşim benim. Nittin 75'i verdiğin mi duruyor mu?
75 duruyor. Bunu yan aldık.
He.
Yani lazım oluyor çift çeker bir tane.
He kardeş.
Dedik alalım koyalım. Caseden de vazgeçmedik.
He. Vallahi iyi, iyi etmişim hoca, iyi etmişim.
Aldık koyduk. 75 duruyor. 75 atam karıncam ya.
Ondan ekmeğe devam ya. Ağır işi bununla yaparsın.
Devam devam. Aynen öyle.
Lan kardeş bizim Cemal ne etti? Bayağı hızlı ekiyor ha Cemal. Ben şu 54 ellerin arkasına yapışayım ya.
Kardeş benim motor çiçeklerinde bir şey var ya.
Çiçeklerden mi atıyor senin motor hala?
Geçmiyor hiç, hiç geçmez oldu şimdi.
Sat geçsin.
Sat geçsin. Çözüme bak. Hiç sanayiye götürek bir baktırak yok.
<laughs>
Sat gitsin direkt.
Kardeş benim motor arıza yaptığı zaman satarım.
Motor alınacak zaman mı kaldı?
Yok abi satarım, affetmem.
Fiyatlar uçtu gitti.
Ben boşuna mı kabinsiz alıyorum sanıyorum?
Canımdan önemli değil. Kabinsiz makine almam.
75'i kabinini aldık yeter.
Cemal seninki TR mi?
TR.
Valla ondan bir tane alasım var benim de bir TR 620 ya.
Abi şu an yeni girdiğim tarlada bir yan yan gidiyor motor. Kaya kaya.
Oraya fazla derin çeker.
Ya o biraz bataklık arazi ya. Biraz da derin sürdü herhalde Cemal.
Derin.
Öyleymiş valla. Şu yan kısımlar öyle valla.
Çökersek Sarı abin çeker ya benim 75'ten, sıkıntı yok. Kardeş keşke ben öne gireydim ya. Şuna bak 10 gazdan gidiyor ya.
Kardeş bu hızla ekmeğe gelmez.
Kardeş. Motorun gittiği hıza kadar giderim. Hiç affetmem. Bundan güzel para kazanırsak bütün yerlere ekerim ben ha.
Vallahi biçeri sılaj makinesi gibi.
Hiç değil bile ben ekmem bunu.
Onun nittin
Bunun biçer tek kar biçmiyor mu ya?
Tek karık biçiyor lan. Tek ben iki tane var gelecek.
bayiden mi getirtiyorsun? Aldın mı?
Bayinin hediyesi.
Bayinin hediyesi.
Aynen.
Koskoca bir çare. Helal olsun valla.
Koskoca biçer dediğin sılaj, tekli sılaj makinesi gibi düşün ya.
E bunun neye koyacak biz, bizim naylonları alır mı?
Naylonlar var ya, emanet alırız.
İyi iyi.
3 tane galiba, 3 müydü makine? Ya 3 ya 2 makine gönderecek.
İyi kardeş o zaman iyi. Ulan motorun üstüne bindiğim zaman bu telefon zaten susmaz.
Bak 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 öttürüyor. Kim o?
Hadi kardeş, hadi kardeş.
Aa, vereyim kardeş. 54 50 görünümlü 54 ton gidemiyor diye böyle yap dedim biraz.
<laughs>
Lan kardeş biz niye böyle ters gidip geliyoruz? Cemal bizden ters gidiyor.
Onu Cemal'e diyeceğim.
Cemal aykırı biraz bize ya.
Bak bak kardeşimi görüyor musun sen?
Öbür başta olan gelecek herhalde.
Bak öteki tarlaya girecek o.
Yok şuraya girecek. Bekleyelim Cemal Bey.
Yok geri döneceğim ben, yol vereceğim.
Arkadaşlar az yavaş mı geçsek?
Kardeş senin 54 ton giremiyorsa biz ne yapak?
Ya bak Hakan'ın ekemediği ne kadar belli bak. Herkesinki dip dip. Hakan'a bak.
Ne var kardeş, bir makine atmamıştır oraya.
He makine atmamış.
O yüzden yavaş gidiyoruz biz işte.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben önümde giden adamın izine göre gidiyorum kardeş.
Tarlaya girerken dedim ki tekle patlatma gibi izlen.
Gitti. <laughs> Cemal bir top bezilen gitti.
<laughs>
<laughs> İzlen dedi gitti. Cemal Bey.
Efendim.
<laughs> Ne oldu ya?
Ufak bir teknik.
Samet gittin gübre işini Samet.
Aksaklık.
Abi çok az kaldı, yeni tarlaya geçmeden yeniliyorum şimdi.
Buraya attın mı hiç Samet bu tarafa?
Vallahi ben girdim kardeş karşıya.
Hakan abinin girdiği tarlada var. Bitirdim orayı da abi.
Allah izin verirse şöyle düz çıkabilirsem.
Kayıyor biraz abi bu tarafı ya.
Gübren mi bitti Samet?
He abi bitti. Yeni tarlaya geçiyorum zaten.
Benim parçaya da atmayı unutma.
Tamam abi, tamam.
Tur daha gelseydi buraya ya. Neyse.
Bacana iki motor bitiriniz bir orayı.
3 motor değil mi o? Ha yok.
Burayı iki. Sarı Bey'in motoru arıza yaptı ya. Satmaya gitti herhalde Sarı.
Git gel kapatmıyorum orayı.
Ben Sarı'nın yerinde olayım satarım.
Sarı şunun ağzının payını ver bana.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
<laughs> Allah'ım kardeş.
Ay kardeş ne yapıyorsun ya?
Sen ne yapıyorsun ya?
Bekle ya.
Tohumlar ne durumda?
Ama o benim tohum bitmiş lan.
Yarı.
<laughs> Ben tohuma hiç bakmıyordum.
Ahmet Salim buraya gelir misin kardeşim? Benimki de bitmek üzere.
Kardeş biz motorla gelemek.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Yukarı çık hele sen. Boşa transit alıp vermedik senin altına.
Başa vardığımda bitiririm büyük ihtimalle tohumu.
Bitti mi kardeş sizin ora?
Az kaldı kardeşim.
Fakir.
Hakan abi beni görüyor musun? Bu tarlada.
He o tarla abim, bir de şu aşağı parça.
Bir de bu tarlanın altı var bir de.
Neredesiniz Ahmet Bey?
Bu tarlanın.
Buradayım. Aşağı mı geleyim tarlanın aşağısına?
Neyse ona geçerken de sorarım abi.
He.
Öteki parçaya geçtik.
Geliyorum.
Kardeş 21 tane tohum kaldı içine.
Valla benim de aynı şekilde kardeş, 89 tane.
%0 da makine.
Geliyorum.
Aga gidip gelsen biter değil mi Burak?
Bitiririm ben, bitiririm.
Tamam.
Bak hele şu ben buradan gir istiyorsan Mehmetcan. Ha, orada mısın?
Aa şuradan geliyorum Burak.
Kemal Bey sizin tohumunuz var herhalde.
Benim %40.
Benim de. Biz doldurduk ya.
Bizim adam gelene kadar.
Kuzen, tarlanın içinden getirttiriyorsunuz, araba çekmiyor ya.
Çöktün mü lan?
Ya çökecek neredeyse.
Kardeş motorun makinenin arkasını vereyim yiteyim olmazsa kasadan. Hop hop. Ahmet Bey düzeni yapar mısınız? Teşekkür ederim efendim.
Ahmet gitme de biz de doldurak hepimiz Burak. Sen sağın sol belli olmaz, kaçıverin hemen bir yere.
O gider, sever gitmeyi. Ahmet diğer gelişinde bir kola al da gel bura. Duydu?
Herkes gel. Hakan doldurdun mu sen komple bak.
Bak hele herkes doldurmasın da benim de var ha boşluğum. Ben de alacağım.
Gider gelirim, gider gelirim. Gelin.
Motor beklemesin yani, yarım yarım alalım.
Fakaya bir palet bırakın abi.
Ahmet abi geliyor mu ben mi geleyim?
Tohum var bacanak, yeter hepimize.
Geliyorum, geliyorum.
Geliyorsan bekliyorum.
Ahmet.
Hı.
Gelirken kola al kola.
Kolay yok.
Bekle orada.
Ne demek yok ya?
Bekle orada kardeş.
Şuranın evinden çalarım bir tane falan.
Bak Cemal şuna bir para ver biraz. Ben cüzdanı evde unutmuşum.
Abi.
Duydu?
Duydum, veririm dedim ya.
Ha, ben duymamışım pardon motorun sesini.
Arkadaşlar ben yanlış mı görüyorum, burada bir şey mi var?
Nasıl?
Ne bileyim ben burada bir şey görüyorum gibi sanki halüsinasyon mu görüyorum, ne diyorum?
Nasıl?
Sen Halis'e düşmüşsün birader.
<laughs> Olabilir. Tohum parası çok yükseldi ya.
He. Bak hele biz sana ne ödeyecek şimdi?
Kardeş o defterde yazılı, şu an aklımda değil.
Ahmet bir iki tane eksik yaz lan.
Ben halledeceğim onu, sen sıkıntı etme.
Kardeş sayılı gelen tohum belli.
Daha Cemal'in oradayız gerçi.
Aha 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 aha.
Ne oldu kardeş?
Tohum bitti.
Geliyorum, neredesin?
Gelemedik mi başa?
Vallahi gelemedim.
Ben gelirim. Neredesin?
Öbür uçta.
Kardeş bu şeker pancarı işi iyiymiş ha Cemal.
Şunu Transit'i 4x4'e takayım.
Şekerin kamışını kardeşim ekeceksin her sene.
He kardeş.
Bakacaksın paraya ondan sonra.
Kardeş benim araştırdığıma göre bunu bir defa ekiyormuşuk zaten.
Allah Allah.
2 sene biçebiliyormuşuk.
İyiymiş.
Yani öyle bir şey varsa ben...
Pancar, pancar gibi değilmiş yani.
Yok kardeş pancar gibi değilmiş. Ne o arada bir şeker pancarı mı diyorum ben buna? <laughs>
Hakan abi senin yer şurasıydı da.
Neredesin sen? He he sol taraf.
Aynen aynen ora. Fakir Bey yarım bıraktığınız yere ektim.
Allah razı olsun, teşekkür ediyorum.
Makine çekmiyor, makine çekmiyor.
Kardeş sen bu 54-50'ye ne yaptın ya?
Bakın sen bu tarlaya hangi ara geldin?
Isınma problemi vardı, onu çözdüm biraz.
Üstüme çıkacaksın ya.
Bir de kapıdaki yazıyı yanlış yazdırmış bizim arkadaş.
10 yazdırmış.
Neymiş kardeş motor?
10 yazdırmış.
Ha.
Hakan abi şu tarlanın izinlerini bir halledebilirsek.
He.
Başka tohum alacak var mı?
Oğlum senin iznin vardı.
Bekçi yaramadın ya.
<laughs>
Evet. Hallettim abim iznini.
Almadı.
Tamam abi.
Benden sana sınırsız izin.
Başka tohum alacak var mı?
Dönek başında ben alabilirim varsa eğer.
Var var.
Tamam. Gel buraya.
Ben de alırım.
Cemal senin tohumun ne kadar?
Kaldı.
Benim mi?
He.
600.
O zaman sen al kardeş. Benim bir ton tohumum var.
Şunu bitireyim de hadi. Birazdan geri geleceğim.
Ne yapak kardeş, bir şey mi yapak? Tarlayı mı ekmek?
Dışına bak.
<laughs>
Ben şurayı bir ekeyim biraz. Demirin hizasını.
Bu TEDAŞ'tan konuşak da şu direkler alsınlar şu tarlaları.
Halim paleti indiriver oraya.
Paleti indir sen git.
Almak diyor.
Onun belinde fıtık var.
Harbi ya. Bana palet indiriyor ya.
Ya yitiver ya.
Bak hele boş paletler atma.
<laughs> Sence atmamış mıdır?
Gitti çulanın önüne attı.
<laughs> Ya kardeş siz salim diyorsunuz ya.
Eskiden nerede kaldın sen?
Şerim oğlum ben şer.
Al.
Çift çekerde ufak bir sıkıntı var da onu hallettim.
Benim ağrı.
Buradan da gelen var.
Ben burada dönek başını hallettim. Siz daha ortalıkta yoksunuz. Dönek başı diyorum. Direkt başını.
Bak. Yere attı ki tohumlar.
Cemal az daha geri gelirsen. Ah tamam.
Şu direğin hizasını alayım da şuradan bir sıra. Kafamda rahat olsun arkadaşlar. Şöyle bir müziki dinletisine geçelim. Hem siz de fazla sıkılmamış olun. İyi dinlemeler diliyorum. Benim tarlada görüşürüz arkadaşlar.
Yabandan gel, yavaşlayalım, sözleyelim. Kömürde gözleyelim, yabandan aslanım da sağdan gel. Aldım haberini de dağdaki çobandan, aslanım da bir dönem gel. Poslak poslak yürürüm, çapraz çapraz yürürüm.
Arkadaşlar umarım müziği beğenmişsinizdir diye umuyorum. Sizleri daha fazla sıkmamak adına hızlandırmayı durdurdum. Biz buraya ekime devam edeceğiz. Bir parça daha yerimiz var. Ekersek belki orayı da ekeceğiz. Bilmiyorum yani o konuda tam şey değilik. Çünkü çok uğraştırıyor. Tekli patlatma gibi izlenize gidiyor hesabı. O yüzden biraz zorlanmaya başladık açıkçası. Ona bir düzen vereceğiz. Ama biz o düzeni vermeden önce dedik ki sizleri daha fazla sıkmayalım. Sıkmamak adına kaydı açalım. Biz bu tarlaya devam edelim arkadaşlar ekmeye. Siz videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Bu arada demeyi unuttum. JX110 modu birkaç kişi kaldı arkadaşlar. En fazla 50-100 arası kişi vardır. Atium Modding kanalında paylaşacak, bilginiz olsun. Açıklamaya bütün Discord link, kendi Discord linkimi, Atium Modding'in Discord linkini bırakacağım. Oraya gelirseniz sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Beyler demek istediğiniz bir şey var mı?
Abone olun.
Videoyu beğenin.
Abone olmayı
Ha?
<laughs>
Abone olup arkadaşlarınızla paylaşıp like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Kardeşlerim söylediler. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.